Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cem Negrin, TGSD Başkanı efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Can Fuat Gürlesel, TGSD Danışmanı, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen isterseniz grafiklerle başlayalım. Hocam artık siz de dahil oldunuz. Bu tekstil ve hazır giyim işine girince işin şekli değişiyor artık.
Evet.
Daha farklı birisi olacaksınız. Artık eski Burak Arzova değilsiniz. Çünkü buradaki rakamlar yaklaşık bir sene aşkın takip ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla önemli bir trend de oluşmaya başladı burada. Çok da anlamlı gelmeye başladı. Bütün bu grafikler ve sayılar artık çizgi çubuk dışına çıktı.
Evet.
Dolayısıyla bu son derece önemli detayları alalım. TGSD ve ESD'nin hazırladığı hazır giyim sektör endeksleri Bloomberg'in önemli bir endeksi halinde geldi. Can Bey, hemen sizden başlayalım. Buyurun.
Evet, bu bizim geleneksel grafiklerimizden önce her ay bir iki tabloyu sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu ayki tablomuzda iki tane sütunumuz var. İlk sütunda Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin genel ithalatı içindeki toplam payını gösteriyoruz. 2008, 2009, 2010, 2011 dikkat edecek olursanız hiç değişiklik yok. %1.
Evet, çok enteresan, çok istikrarlı.
Çok istikrarlı. Fakat Avrupa Birliği'nin hazır giyim ithalatı içindeki payımızda bir gerileme var. Bunu özellikle karşılaştırma için verdik. %7'nin biraz üstünde başladığımız bu payda şu anda %6.6'ya gelmiş durumdayız. Türkiye'nin genel performansında bir değişiklik yok. Fakat hazır giyimin genel performansında payda bir zayıflama var.
Bunun sebebi nedir temel olarak baktığımızda?
Evet.
Yani artan maliyetler mi yoksa başka ülkelerin rakip olarak Türkiye'nin karşısına çıkması mı?
Her ikisi de fakat ilk söylediğiniz daha fazlasıyla maliyetler tarafı ve özellikle geçen sene ki korunma önlemleriyle birlikte başlayan süreç hepsi birleştiği zaman hazır giyimin Avrupa pazarındaki performansında zayıflamaya yol açıyor.
Maliyetler konu.
Aslında 2008-2009'da da benzer 6.62'yi görüyoruz.
Evet.
Yani orada da olan bir şey. Belki yani bir döngüsel midir değil midir bunu da önümüzdeki dönemde daha net göreceğiz. Yani birkaç ay sonra yapılanda da bu aşağı doğru geliyorsa bunun bir trend oluşturduğunu söyleyebileceğiz.
Evet. Doğru. Doğru.
Peki bir başka grafiğe geçelim. Evet.
Burada da mutlak rakamlar itibariyle veriyoruz. Avrupa Birliği'nin solda milyar euro cinsinden hazır giyim ithalatı var. Sağ tarafta da Türkiye'nin ihracatı var. Bunu özellikle şunun içinde paylaşıyoruz. Biz Türkiye'nin hazır giyim ihracatının yavaşlamakta olduğunu söylediğimiz zaman Avrupa Birliği'nin hazır giyim ithalatında bir yavaşlama, hatta daralma olduğu söyleniyordu. 2011'de böyle olmadığını görüyoruz. Yaklaşık 10 milyar doların üstünde Avrupa Birliği'nin hazır giyim ithalatında bir artış var. 123.3 milyar euroluk bir ithalat yapmış durumda Avrupa Birliği. Türkiye'de de kısmen bir artış var. Ancak Biraz önce göstermiş olduğumuz paydaki gerilemeyi maalesef önleyebilmiş değiliz. Ama Avrupa Birliği'nin ithalatında artış devam ediyor.
Evet. Peki bu da önemli veri.
Evet.
Bunu da izlemeye devam edelim. Çünkü burada kırılmalar gösteriyor. Fiili ihracatı ve ihracat kayıp analizi.
Evet.
Bu enteresan bir başlık olmuş.
Bu enteresan.
Evet.
Buyurun.
Ben çok kısaca rakamları vereyim. Sonra başkan biraz bu bölümü değerlendirsin. Çünkü bunu biraz evvel sizin söylediğiniz gibi aylık bazda takip etmek daha önemli oluyor. Bizim Eylül ayından bu yana sol tarafta fiili ihracatımızı görüyoruz. Dikkat edecek olursanız fiili ihracatımız hep negatif. Bir önceki yılın aylarına göre değişimler negatif. Bu Eylül ayında başladı. Ağustos ayından sonra başladı. O aya kadar biz hep %8, %10 bir önceki aya göre artış temposuyla gidiyorduk. Eğer öyle olsaydı ihracatımızın 10 milyar dolar olması gerekiyordu. O tempoyu koruyabiliyor olsaydı. %10'luk artışı. Fakat maalesef negatiflere döndük Eylül'den sonra. 7 aydır üst üste böyle gidiyoruz. Her ikisi arasındaki farka baktığımızda da yaklaşık 1.2 milyar dolarlık bir ihracat kaybıyla karşı karşıyayız şu anda. O tempoyu kaybetmiş olmamızdan dolayı.
Evet, aslında bayağı büyük bir kayıp gibi gözüküyor. Çünkü son derece önemli. Bazı sektörler bu kadar büyük ihracatı gerçekleştirmekte çok zorlanıyorlar.
Evet. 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 Evet.
Evet Cem Bey, buyurun.
Genel olarak tablolara bakıldığı zaman Avrupa'daki alımın arttığı gözüküyor. Yani bu kadar geçen sene kriz olmasına rağmen Yunanistan, İspanya, İtalya hangisi batacak diye bütün sene tartışmalar oldu televizyonlarda. Görünüşe göre adamlar yine %10 fazla alım yapmışlar. Türkiye'de kendisi ülke olarak gene %10'luk bir ihracat artışı sağlayarak aslında bütün sektörlerde bizim sektörümüz dışında kendine düşen görevi bütün ihracat firmaları yapmış gibi gözüküyorlar. Dolayısıyla Türkiye açısından bakıldığı zaman Türkiye'nin ihracatı da Avrupa büyüdükçe büyüyor. Dolayısıyla Avrupa'ya olan bağımlılıkta da bizim gene aynı süratte onlar arttıkça bizim de arttığımız gözüküyor. Hazır giyimde bir gerileme yok tabii. Ama işte bu Can Bey'in dediği gibi yapmamız gereken 1 milyar dolarlık eksik bir iş yapmışız gibi gözüküyor. Yani belki kötümser bir şey yok. Geçen seneki rakamlarla aşağı yukarı aynı yerlerde gidiyoruz ama işi güçlü Türkiye'ye uyum sağlamak olarak bakıldığı zaman biz onlara uyum sağlayamamış gibi gözüküyoruz.
Buradaki kurun etkisi nedir Can Bey?
Döviz kurunun etkisi sadece satış avantajı sağlamak işlevini görüyor. Fakat işin maliyetler tarafında da bir artışa neden olduğu için, çünkü ithal girdiler var vesaireler. O nedenle karlılık endeksinde de biraz sonra belki göreceğiz. O karlılık endeksinde istediğimiz artışı maalesef yapamıyor. Yani şöyle, yani satışı arttırabiliyoruz, fiyat rekabeti kazanıyoruz fakat Burada karlılığa istediğimiz ölçüde yansımıyor.
Hemen ona geçelim karlılık endeksine arkadaşlar. Şimdi bu hepsinin içinde olan hazır giyim faaliyet endeksi, içinde karlılık da var.
Faaliyet endeksimiz, evet.
Buyurun bunu diyelim, sonra karlılığa da geçeceğiz nasıl?
Evet, faaliyet endeksimiz bir mevsimsellik, dikkat edecek olursanız geçen senenin Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, sonra Ocak, yani şu bölge ile bu sene çok benzer bir eğilimleri gösteriyor artı eksi. Bir mevsimsellik düşüş var. Ocak her zaman zayıflayan bir ay. Bütün göstergeler itibariyle. Şu anda Ocak ayı itibariyle faaliyet endeksinde mevsimsel daha çok etkilerle bir yavaşlama görüyoruz. Geçen seneye göre yaklaşık %5,5-6'lık bir faaliyet endeksimizde yukarıdayız ama.
Şimdi benim bir önceki aslında slaytta gözüken şekliyle o kaybedilmiş hususa biraz takıldığımı söylememde fayda var.
Evet. Evet.
Şunu merak ediyorum. Bu kaybedilen pazarları kimler kazanıyor? Yani biz çok güzel bir analiz yapılmış burada.
Evet.
Eğer mevcut şekilde devam etseydi şu kadar olacaktı ve bizim burada aslında yapamadığımız bir iş var.
Evet.
Ama neticede tatmin eden de bir süreç var. Çünkü geçen senekiyle aşağı yukarı aynısı gerçekleştirilmiş.
Evet.
Peki niye yapamadık ayrı bir soru. Daha az belki çalışıldı ya da belki daha farklı etkenler vardı. Ama bir de rekabet var dünyanın her tarafında. O pazarları kimler alıyor? Yani onu belki analiz etmekte daha farklı görüş açısından fayda var diye düşünüyorum.
Şöyle, yani bizim ilk izlenimimiz Avrupa'nın diğer ülkelerden yaptığı ithalata baktığımız zaman Çin'in kısmen bir artışı var gibi gözüküyor. Fakat daha fazla Çin'in periferiğinde yer alan işte Bangladeş, Vietnam, Sri Lanka vesaire gibi Çin'e göre de daha ucuz olan ve Çin'in yatırımlarıyla hazır giyim ve konfeksiyon kapasitesi kurup Avrupa'ya mal satan ülkelerin giderek daha fazla ihracatçı olmaya başladığını görüyoruz.
Hayır.
Fiyat avantajlarını kullanıyor.
Bir sonrakine geçmeden şunun için düşünerekten söylüyorum. Acaba Türkiye burada farklı bir vitese mi geçiyor? Yani sadece üretici işte Sri Lanka ya da işte Vietnam falan gibi olmaktan farklı bir boyuta mı geçiyor?
Vietnam.
Daha mı yerini, segmentini değiştiriyor? Onu görmek açısından.
Onu geçtiğimizi Cem Bey söylemişti daha evvel, değil mi?
Değişmek zorundayız. Daha fazla mağazacılık işine gitmemiz lazım.
Evet.
Daha fazla markalı ihracata gitmemiz lazım.
Evet.
Yani Türkiye'nin üretim gücünün marka gücüyle birleşip artık bir Made in Turkey satması lazım dünyaya ki bunu bir zaman sonra Çin'e de satması lazım.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla bir değişim söz konusu tabii.
Oluyor. Bir değişim söz konusu.
Evet, alt endekslere bakalım bir sonraki grafikte. Burada iç satış endeksi ve finansman endeksini de yan yana koyup hazır birleşik hazır giyim faaliyet endeksini nasıl etkilediğini görelim.
Evet, iç satışta tabii indirim ayları, yani Aralık zirvedir, yılbaşıdır. Çok yüksek temponun olduğu satışların zirve yaptığı aydır. Daha sonra beklendiği gibi Ocak ayında bir gerileme yaşıyoruz. Fiyatların da düşüşü var. İndirim ayı da var, mevsim geçişkenliği de var. Beklenildiği gibi iç satışlarda bir yavaşlama görüyoruz. Finansman endeksinde de daha yatay bir seyir içine girmiş durumdayız. Hatırlarsanız geçen yılın ortalarından itibaren çok hızlı bir finansman kullanımı artışı vardı. Onun şimdi giderek işlerin de mevsimsel nedenle yavaşlamasından dolayı daha yatay bir seyre girdiğini görüyoruz.
Evet, burada